Ne demek bunda bu kadar kızacak ne var Murat? Sen de gözlerinle gördün işte. Adam Hafize'nin psikopat kızı Canan dahil herkesi eve toplamış.
Ya Leman, bu insanlar evimize ilk defa mı giriyorlar? Neden böyle söylüyorsun?
Ama ellerinde valizleriyle böyle kalacak gibi gelmezlerdi.
Canım olabilir. Belki ihtiyaçları vardı, Deniz yardım etmek istedi. Olamaz mı yani?
Murat, bu evi okusun diye tuttuk değil mi? Öyle Kızılay çadırı gibi herkesi eve toplasın diye değil.
Ya bunlar çok çirkin laflar. Konuşma böyle Leman.
Onu bunu bilmiyorum. Yarın ilk uçakla İstanbul'a gidiyoruz.
Hah, gülerim işte buna. Gidip de ne diyeceksin oğluna? Kusura bakma, ben senin evine gizli kamera yerleştirdim mi diyeceksin.
Ben onun annesiyim, buna hakkım var.
Sen onun annesiysen ben de babasıyım. Tamam artık. Bu iş fazla uzadı. Bak git bir yüzünü yıka, kendine gel. Çık dışarı bir hava al. Ben konuşurum her şeyi Deniz'le.
Dur bakalım Ayşe Hanım, hele dur bakalım. Demek gidip özür dilemezsen beni boşayacaksın ha? Bu işi oralara kadar vardırdın yani.
Bu işleri asıl sen buralara getirdin Osman Bey, ben değil.
Hah, arabam gelmişmiş. Bunlar hep sizin tezgahınız, ben bilmez miyim? Bu durumda gidip hiç kimseden özür dileyecek falan değilim.
Hmm, işime gelmeyince Nesrin Topkapı gibi kıvırırım diyorsun Osman Bey, öyle mi?
Sen hele gözümün içine bir baksana ya, gözümün içine. Ha? Dün arabam birdenbire evin önünden kayboluyor. Sonra bakıyorum bugün şıp diye gelmiş. Allah Allah, şu işe bak sen.
Yazıklar olsun sana. O insanlara minnet edip özür dileyeceğine hala ayak diriyorsun. Yazıklar olsun sana.
Asıl sana yazıklar olsun. kırk yıllık hayat arkadaşını üç beş kuruş etmez insanlar için gözden çıkarıyorsun. Hiç aklına geldi mi? Niye benim adım Osman, hiç düşündün mü?
Nedenmiş o?
Ha, çünkü ben Osmanlı adamıyım. Hatun karşıma geçip de seni boşayacağım diyor ha. İşte asıl onu ben boşarım.
Nereye gidiyorsun inatçı keçi? Nereye?
İzmir'e. İstanbul mahkemeleriyle uğraşamam. Davada görüşürüz.
Ay ne oluyorsunuz ya bir laf için?
Çık dışarı! Osman Bey!
Ya bir laf için yaptığınıza bakın ya, ne oluyor size?
Aa, Osman Bey! Dur Osman Bey! Osman Bey! Şu hale bak ya. Bir boşarım dedim seni. Meğer adamın canına minnetmiş, çekti gitti.
Ya kusura bakma anneanne ama keşke siz de gerçekten boşayacakmış gibi öyle ağır konuşmasaydınız.
Ya ne yapsaydım ya? Bana o lafları ettirmekten başka çare mi bıraktı?
Anlamıyorum ben sizi ya. Yani kim bilir kaç senelik yuvanız belki de bu yüzden dağılacak. Yani bu kadar mı çok seviyordunuz bu insanları ya? Değer miydi hiç?
Gerektiğinde değer Mine. Çünkü sevgi emek ister kızım. Dostluk da fedakarlık ister. O insanlar dediğin senin arkadaşların değil miydi? Senin gözüne uyku girdi mi gittiklerinden beri?
Yok ama sen de deden gibi düşünüyorsan o zaman sana da yazıklar olsun. Ben sana eninde sonunda biraz olsun sevgi öğrettiğimi sanıyordum. Ama eğer emeklerin boşa gittiyse vay haline. Bak işte. Sonunda deden gibi yapayalnız kalırsın.
Yani insan ömrünün sonuna kadar sevdikleri için mücadele mi etmek zorunda? Öyle mi yani? Hiç gücü kalmadıysa bile. Öyle mi?
Sevgi, dostluk, insanların başına konmuş talih kuşlarıdır yavrum. Şu dünya üç günlüktür ama bir yana baksan hep iki kişiliktir. Hiç kimse yalnız yaşayamaz. Hem de hiç kimse.
Efe, ne yapıyorsun abicim sen?
Bu şekerler var ya, bu şekerler. Bu şekerler bana bugün bir, bir pis bir dokunuyor.
Ne?
Anlaşılmayacak bir şey yok kuzum. Bak bu şekerleri böyle bir bir değil, üç üç değil, mahsus yapar gibi iki iki yapıyorlar. O da bana çok pis dokunuyor işte.
Oo, hocam ne yapıyorsun be? Mundar ettin şekerleri. Rahatsız mısın nesin?
Rahatsızım ben. Evet ben rahatsızım abicim ya. Ya Nescafe bile bugün burada sütüyle beraber satılıyor. Biz bir başımıza kalmışız ya, ben bundan rahatsızım, var mı?
Çattık be.